Kavaklıdere, Bestekar Sokak'ta Pembe Apartmanı'nda satılık olan dairemiz 4. katta kuzey doğu cephedir. Portföyümüze şu an giriş yapmış bulunmaktayım. Salon L bir salonumuz olup 37 metrekaredir. İstenilirse salonun sol tarafına bir oda ilave edilebilir. Dairenin ön cephesi doğu cephe 7 metrekare geniş bir balkona sahiptir. Ve Bestekar Sokağa bakmaktadır. Binamız 1966 yılında inşa edilmiş olup kat mülkiyetinde olan bir dairedir. 3 metrekarelik bir WC'miz bulunmaktadır. Sol tarafımızda 2010 yılında restore edilmiş olan dairenin mutfağı bulunmaktadır. Toplam 9 metrekaredir. Koridorumuzun sağ cephesinde banyomuz bulunmakta. Metrekare 7 metrekaredir. Yerler ahşap parke. Odalarımızın bir tanesi 14 metrekaredir. Gördüğünüz üzere. İkinci odamız yatak odası olarak kullanılan ikinci odamız 16 metrekare olup geniş kullanışlı bir odadır. Ve yatak odamızın çıkışında 4 metrekare bir balkonumuz bulunmaktadır. Toplam kullanım alanı 110 metrekare olup aidatımız 250 TL'dir. Binamıza ait görevli bulunmaktadır.